Aysun Hanım, alerji yüzünden iştahsız olan kızım Çentiyan seti kullandı. İştahı yerine geldi. Alerjisi yok oldu. Teşekkür ederim demiş. Çentiyan toplamayın ha. <laughs> Çok büyük cezası var. Biz bunun ekstraktını yurt dışından getiriyoruz. Türkiye'de o kadar sökmüşler ki kendiliğinden yetişen bir bitki. Almanya'da artık bunu ne yapıyorlar? Yetiştirmeye çalışıyor, yetiştiriyorlar da. Ama bizde herkes gidiyor dağdan topluyor, alıyor, kurutuyor. Öyle yok. Çok büyük cezası var. Yakalanırsanız hapis cezası bile var yani bunun. Tehlikeli. Söylemedi değil mi? Çentiyan iştahsız, halsiz, dermansız, yorgun diyor. Alerjisi geçti, yemesi içmesi düzeldi kızımın. Allah razı olsun sizden demiş. Yıllar önce bir tanıdığımı Almanya'da ziyarete gitmiştim. Ya herkese iyileştiriyorsun, bize bir faydan olmuyor dedi vatandaş. Dedim ki geçmiş olsun, nedir rahatsızlık? Kız dedi görmüyor musun? Eridi gitti dedi. Niye? Diyet yapıyor. Ne diyeti? Diyet yapa yapa yemeden içmeden kesilmiş. Bir çay içsek nasıl olur hacı? Yemeden içmeden kesilmiş. Sıfır beden 36 kiloya düşmüş. Kuaförde çalışıyor bayan. Kızları. Patronu demiş ki kızım ben seni burada çalıştıramam. Düşer bayılırsın ölürsün bir şey olur demiş. Önce git sağlığına kavuş ondan sonra gel demiş. Ben seni çalıştıramam. Günde bir tane zeytin yiyebiliyor. Tövbe tövbe. Aşırıya kaçmış. Sistem çökmüş. Aşırı diyet anoreksiya nervoza denen bir hastalığı tetikler. Anoreksiya nervoza. Yani artistler, mankenler, böyle zayıflamak isteyenler, artistlere, mankenlere hayranlık duyanlar ne olur? Tükrük bezesi neresi? Tükrük bezesi günde 1,5-2 litre tükrük salgılar. Fitik asit vesaire var. Yediğimiz hamurlu tatlı gıdaların hemen çözerek ağızda başlar emilim. Bu nedenle tadını alıyoruz. Kana karışıyor.
Mide 2 litreye yakın enzim ve asit salgılar. Pankreas 1 litreye yakın enzim ve enzimi salgılar. Karaciğer 2 litreye yakın asit ve enzim salgılar. İnce bağırsak 4 ila 6 litre. Yani toplam sindirim sistemi 10-12 litre, 13 litre sindirim salgısı salgılar. Sindirim salgısının kalitesi diyet yaptıkça azalır, azalır, azalır. Sonunda sistem sindirim salgısı salgılamaz. Böylece çünkü yemiyor, ne oluyor? Azalta azalta sindirim salgıları da azalıyor. Fakat bu şahıslar da zayıf olduğunu, zayıfladığını kabul etmiyor beyin. Kilolu olanlar, bazı insanlar da kilolu değilim diyor. Çünkü beyne mesaj gidiyor. Yani acayip anormallik ortaya çıkıyor. Ölenler bile oluyor anoreksiya nervoza. Çentiyan kapsülü ve çayı kullandığı zaman kişi anoreksiya nervoza denen hiçbir şey kalmaz. Sorun değil.